Annem beni zengin olduğum için seviyor. İyi seyirler. Anne şey ben kahvaltıyı hazırlıyorum o zaman. A- hayır hayır kızım, sen şimdi yorulursun falan bir de yani tabii zenginsin ya. Hani yani <clears throat> tabii bununla alakalı değil yani şey e, sen hiç yorulma diyorum. Ben yapayım. <laughs> Seni çok seviyorum bu arada kızım. Bugün çok güzelsin. Ee, anne dünküyle aynı kıyafeti giyiyorum ve saçımı bile taramadım. Ay sen yine de harikasın kızım ya. <laughs> Anne ne kadar paran vardı? Anne. Ay tamam tamam ben gideyim hazırlayayım kahvaltıyı. Tamam görüşürüz, ben oturayım şurada. Dürüp dürüp. <laughs> Neyse paracıkları alırız sonra. İnşallah. Kızım hadi gel, yemek hazır. Tamam geldim anne. Ay canım kızım sonunda geldi. Sana en favori yemeğini yaptım. Avokadolu yumurta ve yanında pastırma. Ayrıca <clears throat> ve çilek suyundan. <laughs> Anne ne zahmet ettin ya, sadece bir yumurta kıracaktın hani. Ay boş ver canım işte içimden geldi ya. İşte ye hadi. <laughs> Tamam ee, şey bir şey istemeyeceksin değil mi yani? Ay ne isteyeceğim ben senden kızım ya, saçmalama. Yani sonuçta sen bana her şey istediğim her şeyden verdin yani sonuçta değil mi? Yani daha isteyeceğim bir şey yok yani, tabii yok. Hadi ye ye, afiyet olsun. Sağ ol anne. Eline sağlık anneciğim. Afiyet olsun benim bal şekerim. Bu arada şey paralar neredeydi? Ah biliyordum işte ya. Hep böyle bana iyi davrandığında böyle hep bir şey istiyorsun anne ya. Aa, üstüme iyilik sağlık. Nereden çıkıyor bu cümleler kızım ya? Ben şöyle bir şey yapar mıyım? Şimdi şey paraları versen iyi olurdu. İşte veriyorum. Kaç tane istiyorsun anne? Bir, üç tane yeter ya. Emin misin anne? Eminim eminim. Bu sefer abuk subuk bir şey almayacağım. Gerçekten kızım söz veriyorum. Seni çok seviyorum. Bal şekerim benim. Ay. Hadi bay bay ben kaçar. Kızım ben geldim. Neredesin bakalım? <laughs> Allah kızım neredesin? <laughs> Sonunda geldim. Anne o elindekiler ne? Ee, şey işte ya, e, hediyelik şeyler. Aa, anne bizim bunlara ne ihtiyacımız var? Evde koyacak yerimiz kalmadı. Sen hala böyle abuk subuk şeyler alıyorsun ya. Yok kızım öyle değil şimdi. Ee, gördüğün gibi bir tane at heykeli aldım. Yani bu dekoru evimize koyduğumuzu düşünsene. Bütün evimize gelen arkadaşlarım bunlara bayılacaklar. Anne, arkadaşın yok. <laughs> Kızım saçmalama, saçmalama. Boş ver işte, birileri görüver işte ya. Tamam, beğenmediysen bunu kendi odama da koyabilirim kızım. Yani o çiçek ne? Zaten olan çiçek dolu, daha ne istiyorsun? Hayır kızım hayır, bunu salonda koyacağız. Gel göstereyim, gel gel gel. Bak şimdi e, şunu da böyle koyacağız. Şöyle. Nasıl ama? Vallahi salonumuza çok iyi uydu. Renkleri çok iyi oldu değil mi kızım? Yani bütün parayı, parayı bunlara mı harcadın? Eh, hayır kızım yani şey... Başka ne aldın anne? Başka şey. Anne çıkar şunu cebinden göster. Eh, <laughs> işte yani bunu aldım. Anne bu ne ya? Ee, şey ya kızım ya. Tamam işte dayanamadım ya. Çok güzel değil mi kaplanlar? Kaplanlara bayılıyorum. Kaplan desenli, leopar desenli şeylere bayılırım ya. Of anne. Bu kaç liraydı? Yüz bin. Yüz bin mi? Anne sen çıldırdın mı? Hayır kızım çıldırmadım. Ver şunu lütfen. Çok güzel bir bu kere, tamam mı? Harika bir dekor. Anne hiç de güzel değil bir kere. Resmen gidip bebek oyuncağı almışsın. Hayır kızım hayır şey. <laughs> Neyse. Ee, neyse daha fazla kavga etmeyelim kızım. Çünkü ben seni çok sevdiğimden dolayı. Yani e, ben seninle kavga etmeye dayanamıyorum kızım. Dayanamıyorum. Bu yüzden dolayı hadi şimdi barışalım. <laughs> Hadi gel e, böyle birazcık oturalım. Hadi rahatlayalım. Keyfimize bakalım ya, değil mi? Anne keyif falan istemiyorum. Gel hadi. Öğlen oldu artık ya. Yemek yiyelim. Ah tamam tamam sen otur. Şimdi ben hemen hazırlayacağım senin için çünkü sen benim için çok değerlisin yani. Sen olmazsa yaşayamam. <laughs> Komik miydi anne? <laughs> Değil miydi? Neyse hadi yapalım. Kızım favori köftenden yaptım. Hadi ye bakalım. Anne sen hiç böyle şeyler yapmazsın. Niye şimdi bunları yapmaya başladın ya? <laughs> Boş ver. Hadi ye kızım ye ye. Afiyet olsun ye. Peki.
Çok güzeldi değil mi kızım? Evet anne, eline sağlık. Tamam şimdi gel bakalım kızım. Nereye geldik yine anne? E şey, birazcık daha alsam ne olur ki? Niye anne? Çünkü, e, çünkü e, birazcık kıyafete ihtiyacım var. Yani bu yüzden dolayı. Anne çok azıcık para kaldı. Abi bir şey olmaz kızım, bir şey olmaz. Ben sonra geri kalanını bak. Zaten yani bir kıyafet kaç lira olabilir ki değil mi kızım yani? Bu yüzden dolayı artan parayı sana geri götüreceğim. Bu kadar basit. İyi tamam anne, hadi görüşürüz. Görüşürüz hayatım, bir tane ballı çöreği, bay bay. Ay bu pembe de hiç yakışmadı bu kıza ya. Neyse. Ben geldim kızım. Hoş geldin anne. Elin niye boş? Ee, şey kızım, şimdi bari kıyafet alsaydın. Hayır kızım, şimdi şöyle anlatayım hemen ben sana. Ee, şimdi şöyle oldu ki biz gittik mağazaya, tamam, arkadaşlarlayız böyle. Ondan sonra ben böyle bakınıyorum bakınıyorum, hiç bana göre bir şey bulamadım. Ne yani, pahalı bir şey bulamadın mı anne? Hayır kızım ya, pahalı bir şey değil de ya. Anne tamam yeter ya. Hayır hayır dinle dinle. Ondan sonrası böyle işte bakıyordum bakıyordum. Ondan sonra ah, bir baktım bir restoran var karşıda. Ay ne kadar güzel, böyle öve öve bitiremedi kızlar. Sonra hep beraber oraya gidip bir şeyler yiyip içtik işte yani birazcık. Ve hepsini sen mi ödedin anne? Yani kızım şimdi yani onların öyle durumu yok ki kızım yani ben yardım ettim yani şimdi. Of anne ya gel. Zaten yemek yemiştik ki niye restorana gittin ki? Ay boş ver kızım işte ya, sen geç otur. Ben senin favori yemeklerini yapacağım şimdi, tamam mı? Sen hiç merak etme. Anne ya. Of. Anne seninle bir şey konuşmalıyız. Ee, ne oldu kızım canım benim? Anne şu an canım falan bırak. Bu önemli ve ciddi bir mesele. Ee, ne, ne oldu kızım? Ee, anne bildiğin gibi her gün gezip tozuyorsun. Gidiyorsun durmadan kıyafetler. Her gün restoranda yemek yiyorsun. Bütün arkadaşlarına para dağıtıyorsun. Yani sence ne oldu? İşte param bitti. Pa- paran bi- bitemez yani. Bitti mi? Evet anne bitti. Niye şaşırıyorsun ki? Her gün tonlarca para aldın oradan. Herhalde bitecekti bir gün.
Para bitemez. Bitti anne. Ve artık evimizi satmak zorundayız. Burada daha fazla yaşamayı, yaşayamayız çünkü burası çok pahalı. Ve artık yiyecek alacak paramız yok anne. Ve bütün eşyalarımız altın. Altın kayın karın doyurmuyor şu an anne. Bu altınların hepsini satacağız. Bu altınları satmak mı? Asla. Hmm, iyi, sen satarsın bu evi. Ben de bu altınları alırım ve giderim. Şimdi git para bul. Yoksa... Neyse, şu an çok sinirliyim. Ben gidiyorum. Of ya. Hemen bir iş bulmalıyım. Ve yine çok fazla para kazanmalıyım. Yoksa annem beni hiç sevmeyecek. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.